Şimdi e, Sayın Özcan, az önce de aslında alt K J'mizde vardı NATO Genel Sekreteri ile Erdoğan'ın görüşmesi ve öte yandan elbette Rusya-Ukrayna arasındaki bu barış süreci ele alındı. Zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu barış sürecinde oldukça yoğun desteklerini görmüştük. Öyle ki en büyük aslında adreslerden biri İstanbul olmuştu her defasında. Barışa giden yoldaki o süreç. E, hem bunu soralım, konuşalım. Öte yandan siz dünkü o görüşmeyi nasıl görüyorsunuz? Özellikle ilerleyen zamanlarda Trump'ın da dediği gibi yani bir iki hafta içerisinde bir anlaşmaya varabilir mi taraflar? Ne söylersiniz?
Hı hı. Ee, öncelikle ilk sorunuzdan başlayayım. Ee, şimdi şunu düşünmemiz gerekiyor. Türkiye'de arabuluculuk masası olmasaydı ben inanıyorum ki bugün e, görüşmeler bu noktaya kadar gelemeyecekti.
Hı hı.
E, arabuluculuk masaları çok önemli e, alanlardır. Arabuluculuk masalarında taraflar bir araya gelirler. Bir sonuç çıkmasına gerek yok. Buradaki en önemli sonuç zaten tarafların birbirini dinleyip bir şekilde uzlaşabilecekleri alanların olması. Türkiye iki bin yirmi iki yılında daha savaş ilk başladığında bu masayı kurdu ve e, tarafları bir araya getirdi. Fakat o dönem içerisinde herkes hatırlayacaktır. İngiltere'nin girişimi ki Johnson burada en önemli isimlerden biriydi. Ne yapıldı? O masa bozuldu ve o masanın bozulması sonrasında biz bugün maalesef üç buçuk yılı aşan bir süredir devam eden bir savaşı, altı milyon insanın yerinden edildiğini, bir buçuk iki milyon insanın hayatını kaybettiğini görüyoruz.
Evet.
Yani savaş ya da çatışma alanları tarihsel sürecin evet ayrılmaz bir parçası ama yirmi birinci yüzyılın dünyasında bunlar bizim görmek istemediğimiz durumlar. Biz hep uluslararası sistemde anarşiden bahsederiz ama bu anarşiden bahsederken aslında yirminci yüzyılda yaşanan iki büyük savaş sonrasında oluşan o uluslararası yapıyla birlikte ve uluslararası örgütlerin etkisiyle birlikte bu durumun engellenmesi ya da savaşların sonlanması noktasında zaten önemli adımlar atıldığını görüyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nın büyük etkisi Milletler Cemiyeti ile, İkinci Dünya Savaşı'nın etkisi ise özellikle Milletler Cemiyeti'nin yetersiz kaldığı noktada Birleşmiş Milletler'le kapatılmaya çalışıldı. Ve temel yaklaşım savaşın sistemden çıkarılmasıydı. Bu nedenle de Birleşmiş Milletler'in ikinci maddesinde kuvvet kullanımının yasaklandığı, egemen eşit aktörler olarak devletlerin sistemde yer aldığı ibaresi söz konusu. Fakat geldiğimiz nokta maalesef ki savaşların devam ettiği ve hani bunu biraz da ekonomi politikle okumamız gerekiyor. Çünkü bu noktadan hareketle biz kar elde eden şirketler ve kar elde eden devletler olduğunu görüyoruz. Bugün mesela Avrupa Savaşı sonlandırmak istemiyor derken bir yandan sadece güvenlik endişeleri değil, aynı zamanda silah satışı noktasına da dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı.
Keza Amerika Birleşik Devletleri'nden bahsederken de bunu görüyoruz. İşte bu bağlamdan hareketle şunu söylemek gerekiyor. E, arabuluculuk masasının Türkiye'de olmasının önemine belki vurgu yapmak gerekiyor. Çünkü eğer bu arabuluculuk masası Türkiye değil başka bir noktada olsaydı ben şuna inanıyorum ki savaş çok daha uzayacak ve çok daha farklı noktalara gidebilecekti. Çünkü Türkiye taraflara eşit yakınlıkta duran bir aktör. Türkiye her iki aktörü de dinleyen bir devlet.
Evet.
Ve burada çözüm odaklı olarak ilerledik. Rehine takası yapıldı. Evet, bu gerçekten önemli bir adımdı ama genel olarak hani böyle eleştiriler olduğu için Ebrar Hanım sistemde hani bir sonuç çıkmıyor diye, işte sonuç bizim karşımızda. Alaska zirvesinin yapılmasında ya da işte hepimizin e, özellikle o diplomatik teamülleri yok sayacak şekilde dün gerçekleşen süreci gördüğümüzde gerçekten biz bunun aslında meyvelerini bir şekilde görüyoruz. Şimdi üçüncü görüşmeler ya da işte üç liderin bir araya geldiği görüşme bence dörtlü bir formatta İstanbul'da olabilir. Bundan sonra konuşuruz. Buraya bir virgül koyabiliriz belki.
Evet, geleceğim oraya da. Hı hı.
Hı hı. Dün geceye odaklanacak olursak aslında bunu Alaska ile birlikte okumak gerekiyor. Alaska özellikle sembollerin ve hafıza diplomasisinin konuşulduğu bir alandı. Bunu niye söylüyoruz? bin sekiz yüz altmış yedi yılında Amerika Birleşik Devletleri'ne yedi nokta iki milyon dolara bu topraklar ya da bu buzullar satılırken aslında arka planında Kırım Savaşı olduğunu biliyoruz. Kırım Savaşı'nın aslında iktisadi sorunları bu toprak değişimini bizim karşımıza çıkardı. O dönem içinde de Avrupalı liderler Rusya karşısındaydı. Ne kadar e, ilginç bir nokta var. Bugün de Avrupalı liderler Rusya'nın karşısındalar. Yani hem Rusya için hem de Avrupa için aslında birbirlerine kolektif ötekilik üzerinden ilerleyen bir okuma olduğunu biz net olarak görüyoruz. Zaten sistemin bu kadar sıkışmasının temel nedeni de bu. Siz ötekiyi sürekli olarak yaratarak ne yapıyorsunuz? Kendi güvenliğinizi korumak için belli güç merkezleri oluşturmaya çalışıyorsunuz. Aslında bugünün sonunda sivillerin hayatını kaybettiği bir noktadan okunması gereken vicdani bir e, alan yaratıyor. E, bununla birlikte dün akşam bizim karşımıza çıkan en temel nokta, hocalarım da belirttiler zaten. E, diplomatik anlamda gücün neleri değiştirdi?
Hı hı.
Yani biz bir güç diplomasisi görmüş olduk burada. Her şeyin bir merkezi var. Küresel sistemde hala tartışmasız güç merkezi Amerika Birleşik Devletleri ve Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte Trump. Yani neredeyse dün akşam çok yaşa Trump demedikleri eksik kalmıştı. Çünkü gündemi belirleyen, kimin konuşacağına dahi karışan bir Trump söz konusuydu. Herkese sırayla söz verdi. Herkesin sözünü dinledi işte. Konuşan herkes Trump'a teşekkür etti. Trump'ı pohpohladı. Trump en iyi lider konumuna geldi. Bu Trump'ın zaten kişiliğinde olan bir şey.
Trump'ın duymak istediği sözler. Zelenski neden bir önceki Oval Office ziyaretinde çok fazla azar işitmişti? Çünkü bunları yapmadı. Trump'ın kişiliğine karşı olarak ya da söylediklerinin üzerine söz söylemek denir ya. Öyle bir tablo, öyle bir noktayla hareket ettiği için zaten buradaki sorunlar bizim karşımıza çıktı. Ama şimdi Zelenski'nin pozisyonu çok önemli. Avrupa'ya azar yememek için tıpkı anne babasıyla giden bir çocuk edasıyla buraya gitti. Anne babası ona ne dediyse onları giyen bir çocuk edasıyla gitti.
Yani Zelenski bu kez Trump'ı şımarttı mı diyorsunuz Merve Hanım?
Şımartmaya çalıştı diyebiliriz. Çünkü e, eğer bunu yapmazsa elinde hiçbir şey kalmadığını kendisi de biliyor. Mesela takım elbise giydi. Zaten takım elbiseyi Haziran ayındaki e, NATO zirvesinde giymişti. Bunu da unutmamak gerekiyor. O an itibariyle zaten süreç değişti. Zelenski'nin pozisyonu o an itibariyle değişti. Bir zayıflık algısı zaten Oval Office'teki ilk görüşmede oluşmuştu. Ama bu zayıflık algısını lütfen sadece Ukrayna bağlamında algılamayalım. Bu zaten küresel sistem içerisindeki aktörlerin ilişkilerinde karşımıza çıkartılan bir durum. Yani Trump bunun somutlaşmış bir örneği. yirmi Ocak iki bin yirmi beşte o koltuğa oturan Trump bize Hobbes'un dünyasını yaşatmaya başladı. Sistem bir güç hiyerarşisine dayalıdır. Bu güç hiyerarşisine göre en üstte kim varsa o istediğini yapar. Alaska bunun net göstergesiydi. Ama Alaska'da biz aynı zamanda şunu da gördük. Yani Alaska'yı bence küresel sistemde bir kırılma yarattığını düşünüyorum. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya bir araya geldi. Sovyet dönemi atıflarıyla bu görüşme yapıldı. Lavrov'un işte eski S S C B kısaltılmasının yer aldığı o sweatshirt'ü giymesi boşa değildi. İmparatorluk atıfı yapacak bir Rusya yok bizim karşımızda. Soğuk Savaş dönemindeki gibi güç konumuna ermek isteyen bir Rusya var. E tabi bunu ne kadar gerçekleştirir? Bu bir soru işareti. Ama sistemde istediğini aldı mı Alaska ile? Evet, Putin eli boş dönmedi. Hatta Putin Trump'ı istediği noktaya getirdi. İstediği nokta neydi? Ukrayna konusunda ateşkes olmadan, daha öncesindeki Minsk'te yaşanan sorunları yaşamadıkları bir çerçeveyle ilerleyecekleri hızlı bir barış süreci ve buradaki toprak takası. Ama bu toprak takası kimin? Ukrayna topraklarının toprak takası. Rusya'dan bahsetmiyoruz. Rusya Ukrayna'da ele geçirebileceği yerler söylemi üzerinden bu takası e, yapacağına dair bir adım attı. E, günün sonunda Avrupalı liderler bu noktaya geldi mi? An itibariyle net bir şey diyemiyoruz ama ben şuna inanıyorum ki Avrupalı liderler de zaten Ukrayna'nın toprak bütünlüğü konusunda hiçbir zaman net bir söyleme sahip değildi. Yoksa kalkıp da Batı Almanya örneği verilmeyecekti. Ya da dün akşamki o görüşmeler o şekilde gerçekleşmeyecekti Ebrar Hanım. Yani şunu söyleyebiliriz.
Biz artık e, derslerde diplomasi ve teamüller konusunda dün akşam yaşananlara ilişkin videoyu izlesek buradan neredeyse bir dönemlik yirmi birinci yüzyılın değişen güç dengesi ve diplomatik teamüllerine dair ders çıkar herhalde. Teorik bağlamda, siyasi kültür bağlamında her şeyin değiştiği bir sürece girdik. Ama çok çok, çok merkezlilik mi ya da çok kutupluluk mu derseniz dediğim gibi Amerika kendi belirlediği bir stratejik yapı içerisinde hareket edip sen büyük aktörsün, sen küçük aktörsün, sen beni dinleyeceksin noktasında bir liderlik örneği göstermeye çalışıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.